Yalova Kuzenler İnşaat sunar.
Ajans Yalova'dan herkese merhaba. Yeni bir spor ajansı programıyla sizlerle birlikteyiz. Değerli yorumcumuz Sultan Eyüboğlu ile birlikte geride bıraktığımız haftada Bölgesel Amatör Ligi'nde temsilcilerimizin aldıkları sonuçlar grubumuzu değerlendireceğiz. Sultan Hocam hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet, Bölgesel Amatör Ligi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu hafta sonu start aldı. Birbirinden güzel maçlar vardı. İki temsilcimizi karşı karşıya getiren mücadelede Atatürk Stadyumunda Yalovaspor Altınova Belediyespor'a üç bir mağlup oldu ve sezonun ilk yenilgisini aldı. Sarı Yeşilli takımımız Altınova Belediyespor'da üç puanla yeni sezona başlamış oldu. Hocam, e, ilk önce istiyorsan bir toplu sonuçları paylaşalım.
Tabii tabii buyur.
Ondan sonra da Yalovaspor Altınova Belediyespor derbisine değinelim. Evet, Bölgesel Amatör Ligi'nin ilk haftasında cumartesi günü oynanan mücadelede e, İnegöl Kafkas sahasında Nişantaşı Spor'u üç sıfır mağlup ederek lige başladı. Can Kurtaran Osmaniye İstiklal Spor'u iki bir mağlup etti. Değirmendere sahasında güçlü rakibi Gebze Spor'a üç sıfır mağlup oldu. Feriköy evinde Nilüfer Belediyesi'ni üç sıfır ile geçti. Gebze Tayfun sahasında Kullar'a bir sıfır mağlup oldu. Kavacık Spor Erka Akhisar Spor'u Akhisar'ı sekiz sıfırlık skor ile geçti ve Yalovaspor'da Altınova Belediyespor'a üç bir mağlup oldu. Hocam ilk önce Yalovaspor Altınova Belediyespor derbisiyle başlayalım. Ee, beklenen bir skor muydu? Senin açından nasıl değerlendiriyorsun? Yalovaspor kupada oynadığı maç ile gerçekten herkese umut aşılamıştı. Ama Altınova Belediyespor da ki zaten güçlü rakipti. Bunu geçen hafta sen programda söylemiştin. İyi bir kadrosunun olduğunu ve üç birlik skor ile Altınova Belediyespor derbiyi kazanan taraf oldu.
Evet. E, yani dediğin gibi e, derbinin sonucu önceki hafta yaptığımız yorumlarla e, paralellik göstermedi. Önce onu söyleyelim. Yani biraz yanıldık gibi yani şeyde. E, tabii Altınova Belediyespor yani çok iyi bir kadro oluşturmuş olmasa da e, tecrübeli oyunculardan kurulu bir kadroyla oynadı. E, tabii bu gözlemimizi e, geçen hafta söyledik. Yani maçlar oynandıkça biz bu gözlemlerimizi yaparız. Daha doğru sonuçlar, daha doğru çıkarımlar e, ortaya koyarız diye. E, Yalovaspor bildiğimiz gibi genç bir kadroyla oynuyor. Yani maçın sonucu bu anlamda baktığın zaman Normal.
Evet. Hocam başkan da zaten sosyal medya hesabından açıklama yapmıştı Hakan Suiçmez. Hani kupa yorgunluğuna veriyorum diye. E, acaba onun da bir etkisi oldu mu?
Hı hı.
Çünkü e, ilk tur oynadı Yalovaspor. Gerçi arada bir zaman farkı vardı ama hafta içerisinde de önemli bir karşılaşmaya çıkmıştı. Ziraat Türkiye Kupası ikinci turunda e, ikinci lig takımına Etimesgut'a yenilmişti.
Şimdi o zaman o zaman o zaman e, ben şimdi o zaman yani bu idari bir e, sorun değildir.
Acaba onun bir etkisi mi oldu?
Hocayı o zaman e, eleştiririm ben. Yani o zaman yorgunluktan bahsedilecekse o zaman hafta arası o maça bir e, hedef maçıymış gibi bakmayacaksın o zaman. Hafta sonu senin derbi maçın olduğunu düşüneceksin. Onu önceleyeceksin. Ona göre e, oynayacaksın. Nasıl ki e, Etim, Etimesgut Belediyespor e, as oyuncularını oynatmamış belli ki. E, çünkü e, sonuçta bölgesel amatörlük takımıyla oynuyor. Yani ismi Yalovaspor olsa da e, Ballıki takımı e, ona göre bir kadro oluşturmuş. E, skor alamayınca değişiklikler yapmış, almış sonucu. Ha, ne olursa olsun oradaki mücadeleyi biz küçümsemiyoruz tabii. Kime karşı, hangi e, profile karşı oynasa oynasın. E, sonuçta bir ikincilik takımına karşı oynamıştır. Evet, güzel bir son, yani e, sonuç çok iyi oldu, tatmin edici olmasa da, güzel olmasa da iyi bir futbol oynandığı belliydi orada ama şimdi o zaman e, yorgunluktan bahsetmeyeceksin o zaman.
Evet.
Bahsedeceksen eğer hafta sonunu bu maçı düşünecektin. E, az kadronu, ilk on birini ya da e, bu maçta düşündüğün e, kadroyu dinlendirip ya da rotasyonlu bir şekilde oynatabilirdin orada da. E, orada e, ben yani klasik şeye bağlıyorum onu. Yani e, kötü sonuç olunca e, bahane e, bulmaya bağlıyorum. E, Yalovaspor'un kadrosuna baktığın zaman da ben e, çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani e, çok yakın bu müsabakada izleyebildik. E, çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani Altınova Belediyespor da çok iyi değil. Onlar da yani bu ligde eğer bir hedefleri varsa e, bu kadroyla çok zor.
Evet. Yalovaspor aslında hocam ilk yarıya baktığımız zaman
Yani Yalovaspor için ama e, Altınova Belediyespor'a göre Yalovaspor daha kötü. Çünkü neden kötü?
evet.
E, bu çocuklar e, hepsi genç çocuklar. Bir defa sahada bir tane e, başlarında e, her ne kadar hoca kenardan e, müdahale ediyor olsa da sahanın içerisinde organize edecek bir, bir abi rolünde birisi yok sahada. Hele bir penaltı pozisyonu oldu. Yani beş kişi topu penaltıyı kullanmaya gittiler yani. Amatörlüklerde, amatör maçlarda olurdu. Biz mesela e, hocalık yaptığımız dönemde alt yaş gruplarında beş tane çocuk el kaldırırdı. Hocam ben kullanıyorum. Aynı şeyler yaşandı orada yani. Bu e, çok güzel de bir görüntü olmadı esasında. Onun için e, E, İlk önce çözmeleri gereken, yani oyundan önce sahada bir lidere ihtiyaçları var. Evet, takım kaptanı var. Kaleci takım kaptanı işte Yalovalı yetmiş yedi numarayı giyinmiş ama yani öyle yetmiş yedi giymekle Yalovalı olmakla kaptanlıkla olmaz yani. O saha içerisinde bir lider profili lazım takıma.
Evet.
En büyük sorun o şu anda. Oyun da e, sıkıntılı. E, oyuncular yetersiz olabilir. Yetersiz demeyelim de hani e, genç toy çocuklar olabilirler ama yani bir lider profili e, en büyük sıkıntı şu anda şeyde yani Yalovaspor'da.
Evet. Aslında genç oyuncular bir şeyler yapmaya çalıştılar hocam ama karşılarında senin dediğin gibi yani tecrübeli bir kadroya sahip Altınova Belediyespor var.
Yok şimdi evet, evet.
Çünkü daha önceki senelerde kadrosunda oynayan oyuncular vardı. Hani takımı en azından biliyorlar, hocayı biliyorlar, ne istediğini biliyorlar.
Tabii.
Hocanın e, sahaya yansıtılması gereken oyunu belki de seziyor. Ona göre hareket ediyor, ediyor olabilir ama Yalovaspor'daki oyuncuların tamamı ilk kez bu sezon bir arada oynuyorlar.
Tabii. Tabii.
O da bir aslında Yalovaspor için bir handikap olabilir mi?
Yani tamamı evet bir arada oynuyorlar. Bir de e, çok tanıdığımız oyuncular değil ama tabii yani e, teknoloji var. Bakıyorsun yani nerede oynamış, e, ne yapmış.
Evet.
E, C V'sini hemen ulaşıp bakabiliyorsun. Baktığımda yani en tecrübelilerinden bir tanesi e, takımın stoperlerinden bir tanesi üç numaralı e, Şükrü isimli arkadaştı yani.
Evet.
En tecrübelileri o ve e, dün maçta da en fazla yani direnmeye çalışan da oydu esasında yani.
Evet. Bir de hocam ilk golü rakibin buldu. Rakibin derken burada yanlış anlaşılmasın. Biz hani Yalovaspor ev sahibi takım olduğu için bu şekilde söyledim.
Evet.
E, Altınova Belediyespor'un ilk golünde herhalde savunma orada offside diye bir dur duraksadı. Herhalde yani orada bir defansta bir kademe hatası vardı. E, Altınova Belediyespor'un yanılmıyorsam stoperi attı golü geldi orada.
Ya işte evet.
Yani bir duran top organizasyonu falan da açıkçası.
Evet, evet. Duran top organizasyonu bir defa e, oyuna nasıl başladı biraz da ona bakmak lazım.
Tabii.
E, şimdi Yalovaspor e, yani evet doğru yapıyorlar. E, güzel, göze hoş gelen bir şeydir. İşte geriden oyun kurmaya çalışıyorlar. E, yani günümüzde de e, çokça takımların kullanmaya çalıştığı bir şeydir bu. E, ama e, uygun oyuncuların yoksa bu e, çok sonuç vermez yani. Yani dünkü Yalovaspor'un başına geldiği gibi. Yani geriden oyun kurmak sadece stoperlerle oyunu başlamak değildir. Senin orta sahan ona uygun oyunculardan kurulu olacak. Ee, ona göre o oyunu oynayacaksın. Bunun karşısında Altınova ne yaptı? Altınova'da klasik bildiğimiz rakip sahaya topu at, orada baskı yap, orada bir hataya zorla ve golü bul. Olabilirse eğer maçın başında en büyük şeyleri duran top almak e, çabaları vardı. E, birkaç pozisyonda hatta e, oyuncu on numaralarıydı zannediyorum. E, yani faul olmayan pozisyonlarda yani attı kendini. Ha bu futbolun içerisinde var bunlar. Bütün futbolcu, ben burada Altınova Belediyespor'u futbolcusunu kötüleme için falan ya da işte sahtekarlık gibi öyle bir şey yaptılar demek istemiyorum. Futbolun içinde bunlar var. Adamların şeyi oymuş yani takımın taktiği ya da e, düşüncesi oymuş. Duran toptan bir şeyler yapmak. Ve e, ilk golü de duran toptan attılar.
Evet.
E, ikinci gollerinde de yine yani çok e, Altınova Belediyespor'da bir oyun kurup oyun oynayıp da bir şey yapmadı. E, rakip sahaya topu attılar. İkinci yarıda mecburen Yalovaspor risk aldı. Risk alınca ikiyi yersin.
Kontra atakta pozisyonda, evet.
E, yapacak bir şey yok yani bu, bu da futbolda olan bir şey. Ama e, dediğimiz gibi e, Yalovaspor'un e, oyunu düzelebilir. Yani ilerleyen haftalarda düzeltebilirsin ama e, oyuncu profilleri e, neye uygunsa hocanın onu biraz daha irdeleyip ona göre bir oyun şekli çıkartmalı diye düşünüyorum ben.
Ama e, takviye şart diyorsun takıma.
Kesinlikle yani şart e, yani bu bu kadroyla ben e, son, sonunun iyi olabileceğini yani düşünmüyorum. Karamsar bir tabloda ortaya koymak istemiyorum ama bir de görünen köy kılavuz istemez diye bir şey var yani. Yani çok
Belki ilk maç ilk maç olduğu için böyle görüyoruzdur. Belki ilerleyen haftalarda düzelir ama e, yani kupada e, güzel sonuç almaya çalışıp da lige kötü başlamak Yalovaspor için iyi olmadı.
vallahi ben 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 e, yani böyle olan bir şeyi açık konuşmayı severim yani öyle işte yani şu kadroda dün izlediğim kadroda yani on, ilk on bir arkasından oyuna dahil olan beş kişiyle beraber on altı kişiyi gördüm. Diğerlerini bilmiyorum. Oyuna sonradan dahil olanlar daha çok katkı yaptılar şeye. Evet, tercihler doğruymuş yani oyuncu değişiklikleri. Ama tabii o oyuncular bu sefer şeyi sorgularız. Neden ilk on birde oynamadılar sorgulayabiliriz. Mesela böyle bir oyun oynuyorsan, pas oyunu oynayacaksan, yani öyle gördüm, öyle anladım. O zaman oyuna yedekten giren Ege'yi daha önce oynatman lazım. Ha belki fiziksel eksikliği vardır yani.
Belki yetersiz göründü.
Yetersiz görünmüştür.
Hocanın kendi kararıdır o.
Ha tabii hoca saygı duyuyoruz ama yani bu bunları bir gözden geçirmeli hoca diye düşünüyorum. Ama kesinlikle şey e, takviye şart. Takviye şart yani.
Evet. Derbiyle ilgili kısmı istiyorsan hocam geride bırakalım.
Bu,
Varsa başka söylemek istediğin derbiyle ilgili grubumuzdaki diğer maçlarda kısa kısa değinelim.
şimdi Altınova, Altınova Belediyespor e, ne yaptı? Tecrübeli oyuncuları tercih etti. Daha çok yine e, bildik oyuncular diyelim. Eski oyuncuların yanında geçen sene Karamürsel'le beraber Bal Ligi'nde oynayan oyuncuları tercih etmişler. Yani oyuna yedekten giren oyuncusu işte Mustafa Mustafa Topuz daha önce Altınova Belediyespor'da oynamış bir oyuncu ve
Mustafa Topuz zaten daha öncesinde de oynamıştı. İbrahim Demirer ve Samet Şenol da zaten tecrübeli isimler. otuz yaş üstü isimler.
tecrübeli. Evet, e, o onların kaptanı da e, çok tecrübeli. E, profesyonelliklerde e, uzun süre oynamış. Gölcükspor'da uzun süre oynamış.
Karamürsel Spor'dan gelmişti zaten.
Karamürsel, evet, Karamürsel'den gelmiş.
Ki Erzurum, Pazarspor, Orhan Gazi gibi takımlarda oynamış.
Evet, evet.
Gerçekten tecrübeli bir isim.
Yani Yalovaspor'a göre Altınova Belediyespor bir tık önde.
Bana göre, gördüğüm kadarıyla öyle. Ama e, Altınova Belediyespor da yeterli mi, taşıyabilir mi? O da taşıyamaz diye düşünüyorum yani bu kadro yapısıyla beraber.
Evet hocam, ligin ikinci haftasında Yalovaspor Bursa'ya gidecek Nilüfer Belediye deplasmanına. E, Altınova Belediyespor da zaten sahasında geçen sezonun üçüncü ligin kapısından dönen takımı. Belki de bu sezon grupta şampiyonun en güçlü adaylarından bir tanesi. İnegöl Kafkas Gençlik ile karşı karşıya gelecekler hocam.
Evet.
Ee, önümüzdeki hafta maçlarıyla ilgili temsilcilerimiz neler söylemek istersin?
Yani e, ikisinin de Yalovaspor'un e, mutlak puana, puanlara ihtiyacı var. Öyle diyelim. E, yani e, Bursa deplasmanına gidecek. Tabii deplasman nereye gidersen zordur. E, rakibi de kaybetmiş bir takım.
Nilüfer de kötü başladı.
E, onun için e, daha zor olacak. Şimdi futbolcular derbi kaybetmişlerdir. E, onların e, psikolojik olarak toparlanmaları lazım. Artık tabii onlar da e, hocaları tecrübeli bir hoca dediğimiz gibi Mustafa Hoca e, çözecektir diye düşünüyoruz. E, yani çok çalışmalılar.
Evet hocam, e, Altınova Belediyespor, Yalovaspor'u geride bıraktıktan sonra da istiyorsan e, grubumuzdaki diğer takımları değerlendirelim. Çünkü özellikle bir tane takım var hocam. E, dün sosyal medyadan görmüştüm.
Evet, evet.
Hani geçen hafta konuştuğumuz bir konu vardı. Amatörlerde bir yaptırım yok. Futbolcular peşinat alıp gidiyorlar.
Evet.
Kulüpler zor durumda kalıyor vesaire ki şu e, yaşadığımız belki de bir ekonomik konjonktörde e, kulüpler gerçekten çok büyük zorluklar çekiyorlar. Kavacıkspor Erka Akhisar maçı. sekiz sıfır biten maç. E, Erka Akhisar yanılmıyorsam U on sekiz takımıyla e, maça çıkmış.
Hı. Evet.
E, yönetim de bununla ilgili olarak sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla söylüyorum. E, futbolculara ne kadar ödendiği ve ne kadar peşinat ödendiği ile ilgili de bir e, açıklama yapmış.
Yani bütün her şeylerini sosyal medyadan e, açıklamışlar yani.
Evet. Hocam rakamları gördüm.
Ve
Senin geçen hafta hatta sana dedim hocam rakam açıklamasaydın iyiydi diye ama söylediğin rakamların da çok çok üzerine iki yüz elli bin T L'ye anlaştıkları bir oyuncu var.
söyleme dedim ama e, neymiş öyleymiş. Çok üzerinde. Çok, çok üzerinde.
yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş hani yine rakamlar e, üç hanelere <laughs> ulaşıyor hocam.
Evet. E, maalesef öyle. E, bu bir yerde şeyi de gösteriyor ama tabii bu kısa vadede kolayca çözülecek bir şey değil. Yani e, kulüplerin altyapılarının e, güçlü olması e, düşüncesini e, bu e, pekiştiriyor. Yani dönmüyor yani dönmüyor.
Taşıma suyla değirmen dönmeyeceği. Evet.
Sen şimdi e, iyi ki U on sekizi varmış yani. Allah muhafaza yani yani e, söyleme istemiyoruz ama bugün bizim başımıza böyle bir şey gelse acaba var mı şey e, sahaya çıkma durumumuz olur mu diye bunu bir sorgulamak lazım.
Belki maça çıkamayacaktı. Hakan Başkan'la bizim programa da katıldı. Orada da hatta söylemişti. Biz sadece A takım değil, altyapılardan ilk önce. Zaten alt, altyapısı olmayan takım A, A, A takıma da oyuncu çıkarmaz diyordu.
Ya yap ya zaten bak e, Zamanımız kısıtlı ama şimdi Yalovaspor bu oyuncu profilini seçmişler. E, bu oyuncu profilinden, profillerinden hani önümüzdeki seneye yatırım amaçlı e, kaç tanesi kaç tanesi şu kadro, hani varsayalım ki bu kadro devam etti ve bir üst lige çıktı ya da çıkma potansiyeli e, bir ışık görüldü. Kaç tanesi bulundurulur tekrar? Ha, bunun bir gözden geçirilmesi lazım.
Bir matematik hesabı yapılması gerekiyor.
Yani gördüğümüz şey, gördüğüm, benim anladığım kadarıyla bu e, genç arkadaşları yani e, evet potansiyelleri, e, mevcut potansiyelleri var. E, çocuklar olabilir miyiz acaba diye belki yani maddi şeyleri bilmiyoruz tabii. Çünkü e, bir futbolcuya verilen para onun e, çoğu zaman şeyi gösterir yani. Ederi nedir, ne kadar yeteneklidir onu gösterir. Bu futbolculara ne verilmiş bilmiyoruz biz. Ama e, sahada çıplak gözle gördüğümüz şey e, yani kalite anlamında e, çok yeterli olduk, olmadıklarını gösterdi. Onun için e, eğer bu yönetim ileriye dönüp bir şeyler düşünüyorsa zaten altyapıyı kesinlikle kurması lazım. Kesinlikle yani. Hatta bir yaş grubu değil yani. Bütün yaş gruplarını kurması lazım ve e, sürekli bir e, döngü sağlanması lazım. Yani eskiden olduğu gibi yani Yalovaspor'un yani U on sekiz, U on dokuzu e, çoğu zaman e, elit liglerde yani e, göze batan oyunlar oynardı yani.
Evet. İkinci ligde, üçüncü ligde oynadığı on sene önceki dönemde öyleydi hocam.
Sıralamalara tabii canım, tabii tabii tabii. Tabii yani e, onun için hani Hakan Başkan öyle bir şey söylemişse doğru söylemiştir ama bunu acilen bunu yapmaları lazım.
Ben ama önlem alacaklarını düşünüyorum. Ee, yani Hakan Başkan sonuç olarak tecrübesiz başkan değil, genç başkan ama daha öncesinde de e, altı dönem başkanlık yapmış bir isim.
Ha, şimdi gelelim tekrar o ha, zaten usta usta ustalık ustalık dönemim falan diye bir şey de bir sözü de var yani sosyal medyadan ben de e, öyle bir yerde denk geldim, gördüm.
Evet. Ki teknik direktör de Mustafa Mete Ertem, e, yani sevilen, sayılan ve çok tecrübeli bir isim.
O da
İnşallah Yalovaspor toparlar.
evet.
Diğer takımımız Altınova Belediyespor da bu şekilde sürdürür. Yalovaspor
Altınova Belediyespor o anlamda biraz daha şey. Yani altyapılarıyla beraber avantajlı.
avantajlı. Evet.
Çünkü orası orada hiç e, değişmeyen bir şey yapı var orada. Sürekli bir akış şey sağlanıyor orada. Yani ama maalesef bizde Yalovaspor'da e, yani bir yönetim gittiği zaman bir kesintiye uğruyor. E, devam etmiyor. Yani devamlılık esastır şeyi e, yıkılıyor yani. Neden kaynaklanıyorsa onu da bilemiyoruz tabii yani.
Altınova tarafında şu dikkatimi çekti hocam. Yaz transfer döneminde e, A takım transferlerinin yanı sıra altyapıya da oyuncu takviyeleri yaptılar. Hani şimdi isimleri aklıma gelmiyor ama simayen tanıdığım oyuncular var.
Evet.
E, Yalova'da değerli hocalarımızın e, tanıdıkları isimler var.
Al. Evet, evet. Çiftlikköy Belediyespor'dan aldılar birkaç tane oyuncu.
Evet.
E, doğru yaptılar yani.
Yani Yalova takımlarından takviye yaptılar. Doğru bir hamle aslında.
Şeye de baktığın zaman, kadrolarına da baktığın zaman e, öyle böyle dört tane altyapısından oyuncu vardı şeyde.
E, A takım kadrosunda.
A takımda.
Yani on sekiz, yirmi sene, yirmi bir diyelim. Yani eskiden on sekizdi. E şimdi yirmi birde dört tane oyuncu vardı yani şeyde. Bir tanesi de ilk on bir oynuyordu. E, Hüseyin mesela. Yetenekli bir oyuncu. Arkada Mustafa var, e, Yusuf var. Yani e, Resul var işte. Yani oyuncular çıkartıyor sonuçta.
Evet. E, şunu gördük ilk maç, ilk hafta e, neticesinde Yalovaspor e, biz kupadan belki e, ön, olumlu bir ön yargıdan dolayı yanıldık.
Yani yine oraya yoralım yani. Oraya yoralım.
E, daha hazır değilmiş.
Olsun, evet.
Yalovaspor belki zamana ihtiyacı var ama ben toparlanacağına inanıyorum.
İnşallah.
E, şehrimizin sonuçta milli takımı ama Altınova Belediyespor kadrosundaki e, tecrübeli isimlerle birlikte lige biraz daha sanki böyle Yalovaspor'da erken adapte olmuş, özetlemiş, özetleyecek gerekirse.
Evet. Evet.
E, yani Altınova Belediyespor'a ve Yalovaspor'a başarılar dileyelim hocam. Grubumuzdaki diğer maçları da kısa kısa değerlendirelim.
Evet.
E, ondan sonra da programımızı kapatalım. E, geçen sezonun önemli takımları arasında bulunan, hatta daha önceki yıllarda da profesyonel liglerde mücadele etmiş Gebzespor e, derbide Değirmendere'yi üç sıfır mağlup etmişti hocam. E, Kocaeli tarafları, yani İstanbul, Kocaeli, Bursa.
Beklenen sonuç.
Biz bu Bermuda Şeytan Üçgeni arasında kalmış bir e, takımız.
Geçen programda da söyledik yani zor bir gruptayız.
İlis. Evet.
Yani orada Gebzespor var, e, Feriköy var.
Feriköy,
Yani Feriköy yani yılların takımı, yani yılların camiası.
İnegöl Kafkas, Kavacık,
İnegöl Kafkas zaten e, bir sürü yatırım yaptı. Geçen sene e, burada oynadılar finalleri.
playoff'ları.
E, playoff'lar oynadılar ve maç bitti. Maçın hemen sonrasında mağlup oldular Sapanca'ya. Maçın sonrasında dediler ya seneye biz bırakmayacağız, devam edeceğiz. Şu kadar yatırım yapacağız diye orada söylediler yani. Orada bilenmeye başladılar yani.
Evet.
Ve o e, taraftarıyla olsun şeyle e, hazırlar o şeye de yani.
Hocam her ne kadar
Onun için zor gruptayız. Onu Kullar mesela, Kullar Spor.
evet.
E, yani her ne kadar evet Aytaç Hoca çalıştırdı.
Daha önceki yıllarda da Aytaç Hoca çalıştırmıştı.
İşte zannediyorum yine Yalovalı e, İlker oynuyor orada.
İlker orada oynuyor.
E, İnşallah o da başarılı olsun İlker de orada. E, onun için zor grup diyoruz yani.
Evet. Hocam para çok önemli değil deniyor ama yani bu sektörde çok önemli.
Çok önemli. Çok çok önemli. Ya yani şimdi burada şöyle de yanıltmayalım tabii.
İnegöl Kafkas'ın yaptığı yatırımdan yola çıkarsak.
Yani söylerken tutarsızlık taşımasın söylediğimiz şey. Tamamen altyapıyla da bu işler olmaz. Para harcamazsan olmaz. Ama altyapısız da asla olmaz yani. Altyapın olacak. Parayı kime harcayacaksın? Süsleyeceksin. Tamam mı? Yani e, şeyin e, kadronu yetiştireceksin. Diğer para harcayan adamlar çok ekstrem, ekstrem adamlar olacak. Onları getireceksin, oynatacaksın.
Evet hocam, Can Kurtaran İstiklal'e iki bir mağlup etti. Hani belki, belki tanımadığımız takımlar ama en azından ismini bildiğimiz e, takımlar.
Evet. Evet.
Kullar az önce de zaten söyledik. Tayfun, Gebze Tayfun deplasmanından bir sıfırlık galibiyetle ayrıldı derbide.
Evet.
E, Kavacık Spor'da zaten U on sekiz takımıyla çıkmıştı. Erka Akhisar'ı sekiz sıfır mağlup etmişti. E, bol gollü bir ilk haftayı geride bıraktık hocam.
Öyle söyleyelim.
Yani e, çok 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 gollü e, evet ya şeyler de e, esasında yani Bal Ligi'nde e, futbol kalitesi bence şey yapar, tartışılır yani.
Diğer gruplarda da gerçi bayağı bir gol kaydedildi ama bizim grupta da
Tartışılır. Çünkü yani e, takımlar çoğu hazırlanmadan, hazırlanamadan, yani hepsinde aynı sorun var. Yani sadece bizde değil yani bu altyapısızlık falan. Yani çoğu kulüpte böyle yani. Hani o birkaç tane yani şu bizim grupta on dört takım, on dört e, kulübün e, belki e, altı tanesinde böyle bahsettiğimiz o sağlam şey yapılar vardır yani.
evet.
Onun haricinde sekiz tanesinde yoktur yani öyle bir şey.
Evet.
Hep o hikayeleri dinleriz yani. Sezonun ikinci yarısında işte İstanbul takımlarından çekilenler başlar düşünmeye, çekilsek mi, devam etsek mi falan. Hep bunlar işte o, o saydığımız e, eksiklerin şeylerdir yani. Ha, bizim olmaz öyle bir şey. Çünkü yani hep söylüyoruz Yalovaspor, Yalova'nın milli takım, milli takım çekilir mi yani? Olmaz öyle bir şey de. E, ama e, maalesef sorunlar hep aynı yani.
Evet. Hocam var mı eklemek istediklerin? Yavaş yavaş programı bitirelim. Bölgesel Amatör Ligi'nden gidiyoruz ama Yalova'daki yerel ligler başladıktan sonra da program daha da çok e, renkli geçecek.
Evet. İnşallah yani onlar da izledikçe, onlarla da ilgili e, dilimiz döndüğünce eksikleri, e, fazlalıkları, doğruları, yanlışları e, buradan e, anlatmaya çalışacağız. Yani şunu önce ifade edelim burada tabii. Biz kimsenin burada şey değiliz yani, düşmanı değiliz yani. Gördüğümüz eksikleri söyleriz. Yani işte e, Yalovaspor'un ben eksiğini söyleyerek ne kazanabilirim yani?
Evet.
Yani doğru eleştiri insanı e, yanlıştan döndürür. Yani ben burada e, eleştiriyorum diye ya da işte eksiği söylüyorum diye ben e, ne e, başkanın yerine oynayacağım şeye, ne hocanın yerine oynayacağım ben. Öyle bir şeyim yok benim. Yani gördüğümüz eksiği söyleriz yani iyi olmasını isteriz. Ha belki şu da vardır yani ya biz de biliyoruz eksikleri ama işte şeyimiz bu kadar. Ha, onu da diyebilirler, ona da diyecek bir şeyim yok yani.
Evet. Peki hocam, Yalovaspor artık Nilüfer Belediye deplasmanında başarılar diliyoruz. Keza Altınova Belediyespor'a da İnegöl Kafkas Gençlik karşısında başarılar diliyoruz.
Evet.
Yalova takımları bu hafta Bursa takımlarıyla karşı karşıya geliyorlar.
Başarılar.
İnşallah iki takımımız da üçer puanla haftayı kapatırlar. Yalovaspor da ilk galibiyetini almış olur diyelim.
İnşallah, inşallah temennimiz o.
Çok teşekkür ediyoruz hocam değerli yorumların için.
Rica ederim.
Evet, Ajans Yalova'da bir spor ajansının daha sonuna geldik. Değerli yorumcumuz Sultan Eyüboğlu'na çok teşekkür ediyoruz değerli yorumları için. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese mutlu günler.